Evet hocalarım hepinize merhabalar. Selamlarımı gönderiyorum. Yasin Korkut ben. Öncelikli olarak 2022 KPSS'ye girmiş olan tüm sosyal bilgiler öğretmenlerime, hocalarıma geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hakikaten gönlümüzden geçen bir sınav atmosferi oluşmadı maalesef ama bir şekilde ortada bir realite var arkadaşlar. Artık bunu kabulleneceğiz. Bu saatten sonra yapmamız gereken nedir? Sosyal medyada ilgili platformlarda örgütlenerek kontenjan arttırılması için gerekli olan baskıyı, talepli arkadaşlar gerçekleştirmek. Bu noktada hepimiz elimizi taşın altına sokacağız. Şimdi bu bir. İkincisi kıymetli hocalarım, sizden gelen talepler 2023 KPSS için ne yapmamız lazım? Nasıl hareket etmemiz lazım? Onunla ilgili olarak çok soru geliyor. YouTube'daki durum nedir? Online'daki durum nedir? Örgündeki durum nedir? Bunun için işte hangi kaynakları kullanmamız lazım? Hocam ne yapalım gibi çok soru var. Benim şahsımı ilgilendiren arkadaşlar sorular özellikle merkezde. Şimdi bunlara ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışayım. Mücadele bırakmak yok hocalar. Bu bir. Yani mücadeleden vazgeçmeyeceğiz kesinlikle. Yani sisteme küsmek, devlete küsmek, sinirlenebiliriz, kızabiliriz ama sisteme küsmek arkadaşlar, devlete küsmek ve bu işten vazgeçmek yok. Öyle bir hakkımız yok, öyle bir lüksümüz yok zaten. Dolayısıyla biz sonuna kadar mücadele devam edeceğiz. Yani evet zordur, motive olmak zordur, enerji toplamak zordur. Mecburuz ama hocam, yani Türkiye şartlarında mecburuz. Şimdi öncelikli olarak kıymetli hocalarım, YouTube'daki durumdan başlayayım. Bakın YouTube'da tarih öğretmenler için çekmiş olduğum arkadaşlar 197 tane video var. Onların bir 3-5 tanesi eksik, onları tamamlayacağım. Sosyal bilgi öğretmenler için de geçerlidir. Zaten oraya arkadaşlar yüklenmiştir. Size özgü bir kategori başlığı vardır. Bu seneki sorularda gördük ki biz artık sosyal bilgiler öğretmeni bir arkadaşımızın tarih öğretmeninin bilmesi gereken tarih bilgilerini bilmek zorunda. Bundan bir farkı yok hocam. Yani bu evet üzücü bir söylem olabilir ama mecbur. Buna göre önlem alınmak zorunda. Peki hocam ne yapmamız lazım? Daha dikkatli çalışacağız hocam. Yani daha motive olacağız. Biraz daha detaya ineceğiz. Daha dikkatli planlama yapacağız. İlgili ders programımızı revize edeceğiz. Dolayısıyla evinde oturup ben canlı bir hoca dinlemek istiyorum diyen arkadaşlarımız için bu sene hocam ben sadece ÖABT TV'deyim. Benim koordine ettiğim arkadaşlar sadece ÖABT TV'dir. Onun dışında bir uzaktan eğitim platformuyla doğrudan bir alakam, ilgim yoktur. Şimdi arkadaşlar peki biz ne yapacağız? Yani bu sorulara toplu olarak cevap vermem biz ne yapacağız? Hocalarım öncelikli olarak çok özel bir program uygulayacağız. Çünkü artık sosyal bilgi öğretmenin ritmi değişti. Zaten ki bunun sinyallerini ben alıyordum da. Mesela ben tarih öğretmenleri için çektiğim videolar sosyalciler siz de izleyin dediğim zaman kızıyordu bazı arkadaşlar bana. Hocam biz tarih öğretmenimiz, buna ne gerek var diyorlardı. İşte hocam bu sene bunun haklı ortaya çıkmış oldu. Bak üzücü. Yani üzülerek söylüyorum bunu ama yani hakikaten sizin adınıza üzgünüm ama bu böyle.
Dolayısıyla ben evimde oturuyorum. Canlı bir sistem üzerinden de dersleri takip etmek istiyorum. Güncel olsun bu dersler dediğiniz noktada eğer yolunuza bizimle devam etmek istiyorsanız hocam sizin için çok özel bir sistem kurdum. Öncelikli olarak ÖABT dersi ÖABT hocasından dinlenir. Tamam. ÖABT dersi genel yetenek genel kültür hocasından dinlenmez. ÖABT dersi TYT AYT hocasından dinlenmez hocam. Tamam mı? Yani bilgisayarın arkasında klavye kahramanı yapanlar var. Bu noktada kızıyorum ben onlara. Vallahi billahi çok kızıyorum. Lan kardeşim bilgisayarın arkasındasın diye böyle sadece senin kafanı ve böyle göğsünü yukarı profili görüyorlar diye orada böyle notlar öne oradan okuyor anlat. Bu olmaz hocam. Bak bu hakarettir. Bu bir öğretmene hakarettir yani. Tamam, bu bir hakarettir. Hiç kimse kusura bakmasın, bu noktada hiç mütevazi davranmayacağım yani. Yıllarımı verdim ben bu işe. Yıllarımı verdim hocam yani. Kaç sene verdim. Kitabını yazmak ayrı bir dert, soru bankası ayrı bir dert, dersi ayrı bir dert, detay ayrı bir dert, örgün ayrı bir dert. Bir zahmet öncelikle bir biz konuşalım bu noktada ya. Beyefendi çıkmış sosyal medyada ahkam kesiyor. Ya sen daha kimsin daha sen ÖABT'nin açılımını bilmezsin ya. ÖABT'nin ne olduğunu bilmezsin, ahkam kesiyorsun. Ya insan bu kadar insana saygısızlık yapma. Şimdi bu ayrı platform hocalarım. Kardeşim tarihin büyük çoğunluğunu %70'ini zaten arkadaşlar branş olarak ben anlatacağım. Yanımda arkadaşlar Sait Hoca, Sait Saman Hoca almış durumdayım. Aynı zamanda sağ olsun bizi kırmayan Selman Kılınç Hoca. Coğrafyada Hakan Topçan Hoca mesela. Coğrafyada iki hoca bize yardımcı olacak sistemimiz içinde. Aynı zamanda Hasan Hoca arkadaşlar. Hasan Solak Hoca, Reyhani Hoca yan alanlarda yardımcı olacak. Alan eğitiminde Aslan Soner'le çalışıyoruz. Şimdi ben bu ekibi kurdum. Sağ olsun arkadaşlarım beni kırmadı. Bu ekip bir araya gelince aman Allah'ım o tek hocayla ders anlatanlar var ya öyle hep. Ama hemen bunlar hoca çeşitlemesine falan gitmeye başladı. Ne oldu? Ne oldu hocam? Ne oldu? Yani ne oldu? Demek ki yani karşında ciddi bir rakip yoksa eğer yani bu iş yapar gibi yapıyorsun. Ama ciddi bir rakip girince ortaya böyle böyle afallıyorsun yani. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Hiç kusura bakma. Vallahi hiç böyle mütevazilik bitmiştir bu saatten sonra. Hocam tarihte kim olursa olsun. Bak saygı duydum arkadaşlarım var ya bu noktada kızgınım çünkü. Hocam emeğim var ya benim bu noktada. Emeğim var yani. Emeğim var. Daha TYT'de ders anlatamıyorsun sen. Gelmişsin buraya ÖABT'de sosyal bilgileri ders anlatmaya çalışıyorsun. Hele ki bu seneki sorulardan sonra yani. Hele ki bu sene. Ya girsen ya bunu sınava soksan bak tamam ya bu hocaların bazılarını sınava soksan hocam bunlar ÖABT soruları çözemez ya. Bak çözemez yani. Samimi söylüyorum. %60'ın 50'sini çözemez. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Ama bilgisayarın arkasında kahraman. Bu iş bizim işimiz. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki mesela biz işte online derslerimizden önce efendim föş neymiş şey atıyorlarmış. PDF atıyorlar. Bu ne ya? Bu ne nasıl amatör bir şey ya? Konu kitabını alacaksın. Soru bankasının hazırlıkları devam ediyor hocam. Soru bankasını alacaksın. Deneme site alacaksın. Sosyal bilgiler öğretmenler için özel bir yayın çıkarıyorum bu sene. Tarih öğretmenini geçen sene çıkardım. Öğretmenim sen bilirsin. Bu sene sosyalcileri de çıkarıyorum. Tarih, coğrafya, yan bilimler, alan eğitimi tümünü kapsıyor hocam yani. Tüm müfredatı soru cevaba dönüştürüyoruz. Hocam dörtlü seti adresinize gönderteceğim. Yayın olarak da bunlar.
Peki dersler nasıl yapacağız? Ya hocam şimdi yıllardan beri bir tecrübem var benim. O tecrübem şu. Yani işte üniteyi anlatıyorsun. Sonra hocam ikinci üniteye geçiyoruz. Üçüncü üniteye geçiyoruz. Tamam, çok güzel. Hayır hocam. Burada özel bir tekniğe ihtiyaç var. Birinci üniteyi anlattık mesela. Kesinlikle ikinci üniteye geçmeyeceğim. Önce birinci üniteyle alakalı soru çözümü yapacağım. İkinci üniteyi anlattım. Üçüncü üniteye geçmeyeceğim. Önce soru çözümü yapacağım. Üçüncü üniteyi anlattım hocam. Üçüncü üniteyle alakalı muhakkak ben soru çözümü yapacağım. Dördüncü üniteye geçmeyeceğim. Biri anlattım soru, ikiyi anlattım soru, üçü anlattım soru. Dördüncü üniteye geçmeden önce 1, 2, 3. ünitelerle alakalı genel tekrar testi çözeceğim. Dördü anlattım soru, beşi anlattım soru, altıyı anlattım soru. Yedinci üniteye geçmeyeceğim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile alakalı genel tekrar sorusu çözeceğim. Aynı zamanda hocam 7'yi anlattım soru, 8'i anlattım soru, 9'u anlattım soru. 10. üniteye geçmeyeceğim. İlk 9 ile alakalı genel tekrar sorusu. İşte bizim hocam diğer platformlardan ayırdığımız en önemli noktalardan bir tanesi bu. Hoca kadromuza çok güveniyoruz. Aynı zamanda dersin hocam işleyiş modunu değiştiriyoruz. Hiç kimse de bizim kadar yayın veremez. Onu söyleyeyim. Buyur bak git hocam. Allah'ını seversen tüm online eğitim hepsinin yayınına bakın. Ne veriyorlar bakalım. Ver bakalım. Ya hocam zaten ilk 50 arkadaşa falan o da gerçi dolmuş da. Hocam verdiğimiz kitaplar zaten çok özür dilerim söylüyorum. 1000 lira 1100 lira ya gözünü seveyim yani. Neredeyse hediye gibi işte yani kursu da. Yani dersi de hediye gibi olacak yani. Şimdi 4 tane Yasin Korkut'un elinden koordinatörün çıkan 960 sayfalık konu kitabı, soru bankası ki ondan sonra arkadaşlar denemesi ve sen bilirsin öğretmenim hocam. Yani bunların değeri zaten yaklaşık olarak 1000 lira. Şimdi aynı zamanda kıymetli arkadaşlar bunu coğrafyada da yapacağım. Bunu yan alanlarda da yapacağım. Bunu alan eğitiminde de yapacağım. Mesela alan eğitimini hocalarım işte sene sonuna bırakmayacağım. Alan eğitimini arkadaşlar birinci dönem anlattıracağım ve belli aralıklarla alan eğitimiyle ilgili soru çözümünü devam ettireceğim size. Şimdi bizim derdimiz şu. Şimdi konular fazla. Evet azaltıldı birazcık. Yani yalanlar falan ama yine fazla hocam. Yani sosyal şey, coğrafya, mesela tarih, alan eğitim vesaire yan alanlar dediğin zaman epey bir yük ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hocam bu yük nasıl kaldırır? Bu yükü hocam az enerjiyle çok verim alabilmenin yolu. Şimdi bilgiler işte Kasım ayında konuyu anlatıyorsunuz hocam. Aralık, Ocak, Şubat yeni konular eklendiği zaman Kasım ayında anlatmış olduğunuz konu otomatik olarak hocam uzun süreli belleğe geçiyor. İşte diyorsun ya mesela bunu unuttum gibi hissediyorum falan yani çağrışım. O hocam uzun süreli bellek yani pedagojik dille konuşalım. Biz mehter takım gibi sürekli ileri gideceğiz ama bir de hocam arkayı toplayacağız. Sistemimiz içerisinde Gizem Akkaya hanımefendi var. Uzman psikolog eğitim koçu. Hangi ders nasıl çalışılmalı diye bir kitap vardır. Bu noktada çok ciddi bir emeği var hanımefendinin. Sağ olsun beni kırmadı. O da bize psikolojik destek anlamında arkadaşlar yardımcı olacak. Yemek yemeden tut, uyku düzeninden tut, ders motivasyonuna varana kadar hocam bizzat Gizem Hoca ile planlama yaptırtacağım.
Belli aralıklarla mesela sistemimizden hocam bilgi almak istediğiniz zaman bizzat bana dönün, ben bilgilendireceğim. Ben anlatacağım sistemi. Sorularınıza ben cevap vereceğim. Oradaki bir sekretere cevap verdirtmeyeceğim. Belli aralıklarla sistemin gidişatında hocaları ben arayarak, örgün eğitimdeki programı buna göre ayarlıyorum. Ben arayarak hocam nasıl gidiyor durum? Hocam bana bir rapor ver bakalım. Durum nasıl? Bana rapor vereceksin hocam. Sen ne yapıyorsun şu anda? Derse katılıyorsun, katılmıyorsun. İşte çalışıyorsun, çalışmıyorsun. İşlenmiş olan ünitelerdeki durumun nedir? Belli aralıklarla mesela genel tekrar testi uygulayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlara da uygulatacağım bunu. Onun sonuçlarını değerlendireceğim. Hocalar bunun sonuçlarını değerlendireceğim. Ona göre hocam sık böyle sizi sık aralıklarla bu noktada rahatsız ederek hocam sürekli sürekli motivasyon, sürekli hocam güdülenme, sürekli derste motivasyon. Bunu yapmak zorundayız. Ha şimdi isterseniz bizim sistemimizden sadece ÖABT alın, isterseniz kültür yetenek ÖABT alın, isterseniz hocam eğitim bilimleri ÖABT genel yetenek üçlü paket alın. Bu sizin tercihiniz. Her hocama kefilim bak sonuna kadar. Her hocama kefilim. Eğitimlerinde, kültür yetenekte, ondan sonra ÖABT hocam hepsine kefilim. Yani hepsi test ettiğim, yakının tanıdığım arkadaşlarımdır. Beni kırmadılar. Hepsine buradan bir kere de teşekkür ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar inşallah bu işin üstesinden beraber geleceğiz. Ha şimdi siz hocaların bizimle beraber yolunuza çıkarsınız ya da çıkmazsınız. Buna saygı duyarız biz. Ha bizimle beraber yol yürümezseniz hocam. Yani ben yıllardan beri beni arayan, bana yazan hiçbir sosyal bir öğretmen arkadaşım ben geri çevirmedim mesela. Instagram hesabımdan falan. Bana attığı her soruya muhakkak dönüt almıştır. Hocam ama erken ama geç bak muhakkak dönüt almıştır. Şimdi bundan sonra da bizimle beraber yolunuza devam etmeseniz de yine bize dönün, bana dönün. Ben sizin için yine elimden geleni yaparım. Yani planlama, ders, motivasyon, işte sınav sonucunun değerlendirilmesi, yani gidişat, yayın falan. Ben yine elimizden gelen. O ayrı bir şey. Sosyal bilgiler ve tarih öğretmeni en önemli problemlerinden bir tanesi ne hocam? Ne? Matematik arkadaşlar. Matematik. Peki ne yapacağız? Yasin Korkut orada da bir çözüm üretti size. Ve matematik yani normal program başlamadan önce arkadaşlar, normal program başlamadan önce size tarih öğretmenleri ve sosyal bilgiler öğretmeni arkadaşlarıma ben 22 ile 34 saat aralığında değişen bir temel matematik anlattıracağım. Bak temel matematik. Burada hocam ünite yok, tamam mı? Yani bu şu anlama geliyor. İşlem yeteneği kazandıracağız. Pay budur, payda budur, eşitlik budur, çarpım budur, artı budur, eksi budur, payda eşitleme budur gibi hocam. İşlem yeteneği anlatacağız, tamam mı? Rakam budur, sayı budur, artı ile eksinin çarpımı budur, bölüm budur, şuyu budur, sağlaması budur vesaire vesaire. Önce kişi hocam bu temeli atacağız ki ondan sonra hocam matematiğe sağlıklı başlayabilsin. Ha sıfırdan başlayan bir arkadaşımla bizim matematik hedefimiz 20 net falan değil. Gerçekçi olalım. Ne kadar katkı yapabilirsek hocam. Bak ne kadar katkı yapabilirsek o kadar katkı yapacağız. Matematikte verimli olabilmek için hocam böyle bir yol.
Yani toplantımızda böyle bir ben önerdim. Hocamız da çok mantıklı buldu bunu. Dolayısıyla hocam bununla başlayacağız matematikte. Şimdi aynı zamanda hocam mantık dersleri mesela özel bir teknikle anlattıracağım. Ve orada da sözel mantık, sayısal mantık olarak hocam. Çünkü zaman alan sorular, kültür yetenekte süre sıkıntısı yaşatıyor bize. Onu da hocam özel olarak önlem alıyoruz. Ve kıymetli arkadaşlar, aynı zamanda bir şey de oluşturacağım WhatsApp grupları üzerinden. Mesela dedim ki siz bir soru sordunuz hocalarım. Bu soruya aynı gün olmak şartıyla gruba attığınız zaman Yasin Korkut'u ilgilendiren bir soruysa eğer, hocam aynen buradan şu anda konuştuğum gibi ses kaydı hocam. Ki ben bunu yapıyordum zaten. Yani Instagram'da falan da gelen sorular hep böyle ses kaydıyla daha sağlıklı olsun diye görüntülü hatta hocam dönüt veriyordum. Ses kaydıyla arkadaşlar geri dönüt vereceğiz. Ve aynı zamanda hocam ÖABT TV üzerinde yapacağımız dersler sisteme kayıtlı olacak. Siz canlı olarak katılamasanız da daha sonra hocalar istediğiniz kadar sınava kadar bunları sınırsız izleme şansına sahip olacaksınız. Şimdi böyle bir program içerisinde siz yeterli olan enerjiyi ortaya koyduğunuz zaman, motivasyonu ortaya koyduğunuz zaman bu iş olur mu olmaz mı? Olur. Bu iş Türkiye derecesiyle olur arkadaşlar. Ama bu iş doğru hocayla olur. Bu iş doğru yayınla olur. Bu iş doğru planlamayla olur. Evet bak rica ediyorum ne olursun hocam bak. Ya lütfen bizi tercih etmezseniz bile eğer ne olur hocam ya şu TYT anlatma ben gıcık oluyorum bunları ya. Ya şu yani ya ÖABT'nin açılımını bilmeyip de yani böyle işte 3 tane sosyal bilgi öğretmeni acaba kapabilir misin? Hocam gıcık oluyorum ben bunlara ya. Vallahi ya bu işte emeğin yok, bir şeyin yok, kitabın yok. Ya nasıl bir vicdan var sende ya? Nasıl böyle bir sorumluluk alırsın sen? Nasıl bu insanlara kahramanlık taslarsın? Nasıl ya sizin hocam yani sizin bu adama ders anlatmanız gerekirken ya da adamlara. Bak bazı arkadaşlar tenzih ediyorum ha. Yani kıymetli arkadaşlarımız var. Ama bunlar hocam bilgisayar arkasında sana otorite olarak kendini satıyor. Ben bunu kabullenemiyorum ya. Ben bunu kabullenemiyorum ya. Ya şu ÖABT dersi gel ben de oturayım şöyle sınıfın arkasında. Bu anlatabiliyor muyum mesela? Benim olduğum ortamda bir anlatsana şu ÖABT dersini sınıfta bir tahtada bir göreyim seni. Ha kendimi birine not verebilir potansiyelde görmüyorum. Bak o açıdan söylemiyorum, tamam mı? Ben de öğrenci olarak mesela bir dinleyeyim seni ya. Bakalım bu iş nasıl oluyor yani. İnsaf et birader ya. Hocam bunlara prim veren de sizsiniz. Bak sosyalciler prim veren de sizsiniz, tamam mı? Ya vermeyeceksin prim hocam ya. Ver mesela teknik soru sor kardeşim. Alan eğitiminde nasıl bir ders sistemi uygulayacaksın? De bakalım ne diyor sana mesela. Yan alanlarda mesela nasıl program uygulayacaksın? De bak bize teknik soru sor arkadaşlar. Ben sözelci matematikte nasıl programımız var? Bir sor bakalım hocam sana cevap verebiliyor mu? Kaçamak cevap. Yuvarlak cevap. Hoca belli değil çünkü. Sistem belli değil. Şimdi sen kaydını oluyorsun hocam. Parayı da ödüyorsun falan. Ondan sonra tamam eyvallah nasıl olsa o seni görmüyor, sen onu görmüyorsun. Hesap sorma hocam. Yani çok mümkün değil bu sistem üzerinden. Ondan sonra hadi bana eyvallah. Ya şimdi, bu mu yani ya? Bu mu yani şimdi?
Ben niye 2,5 sene hocam o zaman gidip de Ankara'larda hocam 2,5 sene boyunca 197 tane video çektim. Ben niye hocam mesela 2 sene uğraştım bu işin konu kitabını yazmak için yani. İşte ondan dolayı kızıyorum hocam. Ondan dolayı kızıyorum yani. Şu an için TRC'ye hocam TR satmamak lazım. Tamam mı? Bu noktada hocam hakkınızı arayın. Tamam, hakkınızı arayın. Yetkin olmayan bir kişi karşınıza çıkıyorsa eğer, bu ben de olsam ama ben de dahil buna hocam sorgulayın ya. Ya bir kendinize gelin hocam, bir güvenin kendinize. Allah'ın seversen. Alımımız düşük olabilir. Mücadele edeceğiz hocam. Alım düştü, mücadele edeceğiz inşallah. Lafı hocam o tarafa doğru çok uzatmayalım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Biz elimizden geleni yapacağız. Siz elinizden geleni yapacaksınız. Ve hocam mutlu sona beraber ulaşacağız. Türkiye'de derece yapmış olan öğrenciler var benim. Yani örgünde derse girdiğim, YouTube'dan beni takip eden, benim videolarımı izlemiş olan arkadaşlar. Tamam, arkadaşlarımız var. Atanmış olan Türkiye derecesi arkadaşlarımız var. Belli aralıklarla onları canlı yayınlara çıkarıp onların birebir ders çalışma sistematiğini hocam anlattırarak onlardan faydalanmanızı da sağlayacağım. Bu noktada hocam yıllardan beri verdiğimiz emeğin bize bir dönütüdür bu. Bu noktada bir katkı yapacağız size. Sizin bir sorunuz olursa, sizin bir isteğiniz olursa sistem hocam bir ön kayıt ya da WhatsApp grubu üzerinden ya da bana yazın direkt olarak atın. Ben hocam bizzat telefon görüşmesiyle de sizi bilgilendirebilirim. Çünkü bunu bir halkla ilişkilerci hocam bilgilendiği zaman olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü o sadece halkla ilişkiler. Yani gelen soruları genel cevaplar verebiliyor. Sistemin içeriğini hocam çünkü bizim kadar vakıf değil. Mesela tarih dersi nasıl işlenecek? Atıyorum. De ki mesela bak tamam birini ara. Size de ki ben sizin karşınızda sosyal bilgi öğretmeni olarak Avrupa tarihi sıkıntım benim. Avrupa tarihinde benim sorumu nasıl çözeceksin mesela? De hocam bakalım. Avrupa tarihinde benim sorumu nasıl çözeceksin? De bakalım sana ne diyor? Veremez ki cevap. İşte konu anlatacağız. Şu hocam işte şu ya bunlar kesme cevap. <laughs> Bunlar kandırmaca cevap. Bunlar kandırmaca cevap. Olmaz. Belli ünite aralıklarıyla hocam genel tekrar klasik böyle yani. Mesela şu nedir gibi hocam. Soru cevaplı boşluk doldurmalı sınavlar yapacağım. Ve orada da ünitelerin iç detaylarından benim bizzat belirlediğim yerlerden soru koyacağım. Atıyorum karşımızdaki Ali Hoca'nın sonucunu gördüğüm zaman atalım şimdi. Tamam, hangisi Machiavelli'nin eseridir demişim. Ya da Machiavelli'ye ait iki tane eser yazınız. Tamam mı? İşte Rafael ile ilgili iki tane eser yazın dediğim zaman ben Da Vinci'nin işte arkadaşlar özelliklerini iki madde yazın dediğim zaman eğer orada hocam bir dönüt yoksa bana ya da yanlış cevap varsa ben orada kafamda bu soruya cevap veremeyen arkadaşımızın nereyi bilmediğiyle alakalı hocam benim kafamda bir tasarladığım bir şey var. İşte o arkadaşa döneceğiz diyeceğiz ki bak hocam Sen şimdi bu Machiavelli'nin eserlerini bilemedin ya. Sende ne eksik biliyor musun? Atalım yani. Rönesans dönemi bilim eksik sende. Oturuyorsun. Rönesans dönemi bilim insanları ve onların eserlerini komple baştan sona çalışıyorsun. İtalya'da Rönesans, İngiltere'de Rönesans, Fransa'da Rönesans, Almanya'da Rönesans gibi. Hocam baştan sona çalışıyorsun. Hocam bu. Sana bunu söyleyebiliyor mu? Bunu bu bilmez. Onun aklına bile gel. İşte iyi hocamız var. Ders anlatacak falan. Hocam ya insaf ya. Vallahi insaf. Hocalarım inşallah hakkınız hayırlısı olur. 2023 sizin için bir milat olur. Bir daha tekrar sene kaybetmeden noktayı koyarsınız. Hepinize selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar sorunuz olursa lütfen bana dönün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.